Aslıcığım bu akşam buluşuyorsunuz Osman Bey'le.
Evet anne, öylesine bir dostça bir yemek yiyeceğiz. Sacit, siz de gelir misiniz Şahika'yla?
Ha yok sağ ol, biz gelmiyor.
Niye? Hem Aslıları yalnız bırakmazsınız hem sen de kızla konuşmuş olursun. Fena mı? Yoksa gene kaçıyor musun kızdan?
Bana bak, o kızın hislerini suistismar etmiyorsun değil mi Sacit? Bak üzme Şahika'yı.
Yok ya, ne üzmesi, ben Şahika'yla baş başa kalmak için Aslılarla gitmek istemiyorum.
Hı, aferin kardeşciğizim benim, o mazbut hanımefendi bir kız.
Hastasıyım. İlik gibi, ilik.
Tövbe estağfurullah, tövbe.
Nereye çıkaracakmış seni Osman Bey bu akşam?
Hoppala, hoppala. Ya biz burada iskele babası mıyız? Biri sözlüsüne ilik gibi der. Öteki kocasından ayrılmadan yemekler memekler.
Babacığım öylesine dostane, ayaküstü bir sohbet yemeği yani bir şey değil. Şimdi Osman Bey de yeni boşandığı için hukuki konularla ilgili bana tavsiye vermek istiyormuş.
Tabii canım, hukuki konular Tahsin.
Benim hoşuma gitmez böyle şeyler. O zaman erken çıkın gidin bizim dükkana, bir şeyler atıştırın konuşun. Osman Bey de böylece bizim misafirimiz olmuş olur.
Tamam, söylerim.
Aslı bunlar ne?
İç çamaşırı çekmecem. Burhan Bey siz sapık mısınız? Ne yapıyorsunuz? Bıraksanıza eşyalarımı ya.
Lafı karıştırıp kabahatini örtemesin yiyorum. Bu ne dağınıklık? Bir genç hanımın çekmecesi böyle mi olmalı ya?
Nasıl olmalı?
Kilotlar hizalı olacak, su diyenler hizalı olacak. Hepsi renklerine göre böyle ayrı ayrı dizilip yerleştirilecek.
Tamam, artık daha fazla detaya girmezseniz sevinirim.
Ha, şimdi burada, şuradaydı. İki tane çorap teki gördüm. Bunların teki nerede? Eşi nerede yavrum? Nerede bunların eşi?
Burhan Bey benim kendi eşim bile yok. Ya bırakır mısınız eşyalarımı?
Ah ah, sen ev kadınlığı öğreneceksin de ben görüneceğim evladım. Ah ah ah. Bu arada senin dolabındaki bütün tişörtlerini hepsini renklerine göre ayırdım, dizdim. Teşekkür ederim. Yok.
Teşekkür etmeyecektim zaten. Burhan Bey lütfen bir daha odama girmeyin.
Bu arada dikkat ettim, tişörtlerin bütün yakaları böyle ütüleri hiç güzel ütülenmemiş.
De o işe Makbule abla bakıyor, beni ilgilendirmez.
Ah! Sen mi yaptın kız bu ütüleri?
Ya Burhan Bey günde 3-4 tane tişört değiştiriyor ya. Böyle yığılıyor, acele acele ütüyle ancak o kadar oluyor.
Ah işte ben senden tertipliyim derken bundan bahsettim. Yaka kenarı ütüsü bir hanımın namusudur, şerefidir, bunu unutma. İşe gitmeden önce ben sana ütü öğreteyim bir görsen. İfot.
Efendim?
Sabah pilav mı yaptın sen?
Evet.
Peki soru. Dün geceki haşlama etin suyu neden döküldü? Neden sabah pilavda kullanılmadı?
Bilmem.
Bu bir cevap değil. Hiç ev ekonomisi yok sizde arkadaşlar. Bütün her yer dağınık, bayat ekmekler atılıyor. Yazık bu Tahsin Bey amcama ya. Karun mu?
Vallahi bravo Burhan. Ben 35 senedir öğretemedim. Sen söyle bari lütfen.
Bu evde yeni bir dönem başlıyor. Bu eve ben el koyuyorum Tahsin Bey amca. Bitmiştir.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.